Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün yağmurlu Üsküdar Çocuk Köyü'ne geldik. Hadi gezmeye başlayalım. Ben Yağmur'u takip edeceğim. Annesi önden gidiyor. Annesi ve kuzenlerle birlikte bugün Üsküdar Çocuk Köyü'ndeyiz. Evet, Yağmur şimdi buna binecek.
Ben, ben çekeyim. Allah. Evet, Muhammed Eren ablasını çekiyor.
Evet, Muhammed Eren kuzeni Yağmur'u çekiyor. Burada da bizimkiler. Evet, Yağmur nasılsın? Enişten seni sürüyor. Arkadaşlar ilerisi çocuk köyü.
Benim iki tane var eniştem. Ama bok
Böyle. Biraz sonra içeride gezdireceğiz. Çocuk köyü yeni açıldı. İstanbul'da Çengelköy, Üsküdar. Tamamen ücretsiz. Gördüğünüz gibi çok kalabalık. Bayram dolayısıyla bayağı kalabalık. Yağmur burada.
At, at var, at var,
Evet, at var.
Ata da bineceksin.
Ata bineceğim.
Atlara da bineceğiz.
Ata bineceğim.
Tamam, hadi par- parkuru devam edelim. Çocukların çok sevdiği içerikler var. Parklar, atlar görüyorsunuz ama sıra var. Yoğunluktan dolayı.
Kanka senin
Bayağı bir kalabalık.
Çok ama baksana yavrum ya.
Bayramdan dolayı bayağı bir kalabalık arkadaşlar. Merak edenler devam edebilir izlemeye. Bir sürü çocuk var burada. Çocuktan geçilmiyor.
Ayağım kum olacak.
Evet. Yağmur hadi onlar. Ona geç, ben de seni çekeyim. İlk oyuncağımız bu. Tel de binmeye çalışacak. Yağmur tele binecek. Yağmur Tarzan gibi uçacaksın.
Bunun için aslında
Tamam mı?
Anne babam var.
<clears throat> Sonrasında diğer oyuncaklara bakacağız. Değişik şeyler var. Sıra gelirse Yağmur buna binecek. Sıra gelirse binecek. Bugün videomuzda halası burada.
Halasının minnoş oğlu burada.
Halasının minnoş oğlu. O da burada. Annemiz her zamanki gibi bugün İstanbul'u aydınlatıyor.
Muhammed Eren, Muhammed Eren safari yapıyordu. Baksana eline bak.
Diğer yeğenimiz de orada oynuyor. Yağmur'a sıra gelecek mi belli değil. Buraya aslında normal zamanda gelmek daha mantıklı olabilir. Bayram olduğu için izdiham var. Azıcık da havalar soğuk. Yağmur'un uykusu geldi. Yağmur, beğendin mi?
Beğendim de sıra.
Beğenmedin mi?
Beğendim dedim.
Beğendin. Az kaldı bak, sıraya yaklaş.
Geç kardeşin arkasına. Geç kardeşin arkasına.
Sıra sana geliyor Yağmur.
Çok heyecanlıyım.
Sıkı tutun, tamam mı?
Anne çok heyecanlıyım.
Yağmur, sıkı tutunuyorsun. Hava biraz serin. Yağmur'u göreceksiniz biraz sonra. Efe sen de bin istersen biraz.
Ben bunu önceden bilmiyordum aslında çok. Çok güzel duruyor.
Evet.
Çocuk daha iyi.
Yağmur, ata binecek misin sonra? Tamam. Bundan sonra ata da gideceğiz. Sıra gelirse. Evet.
Sıradan binmeyi düşünüyor musunuz?
Sıra gelirse bineceğiz.
Baba ne yapıyor? Alo. Şöyle şey yap. Ay araba.
Arı mı var? Sıra sana geliyor. Burada bayağı oyuncak var. Diğer tüm oyuncaklara da bakacağız. Yağmur önce buna binmek istedi.
Sen neredesin?
Sıra nereden? Bilen girdi ya sıraya.
Ama orta şeyin oraya gelsene.
Evet, az kaldı.
Orta kaydırak var ya.
Şimdi Yağmur.
Gördün mü?
Birkaç kişi sonra Yağmur da binecek. Evet, bir kişi kaldı arkadaşlar. Yağmur, sıra sende. Evet, Yağmur'da sıra.
Evet, böyle Tarzan, Rıfkı gibi gidiyorlar, geliyorlar. Evet, çok güzel. Ben bunu seni şey yapayım. Evet, başka oyuncağa geçelim. Şimdi başka oyuncağa geçiyoruz.
Salıncak da güzel.
Evet. Yağmur gelemedi. Ee, o parkurluymuş, inemedi. Evet Yağmur. Atlara gidelim mi? Ya da
Çok güzeldi.
atlarda çok sıra var. Bence gezelim şöyle. Tanıtalım. Tanıtmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada insanın çocuk olası geliyor. Bizim zamanımızda bu kadar oyuncak yoktu. Yağmur çıldırdı. Ve çok sevdi. Evet. Parkur. Şöyle dolaşmak istiyorum. Yağmur, beğendin mi burayı? Güzel mi?
Evet.
Evet, çok güzel burası. Bu taraflarda da bir şeyler var Yağmur. Gel bu tarafa gidelim. Şu ileri tarafa gideceğiz. O taraflarda da değişik şeyler var. Müze vardır belki, gel.
Ne?
Müze olabilir.
Yüze ne?
Müze, müze.
Müzeye gitmeyelim.
Şöyle gidelim. Şu tarafta da bir sürü bir şey var.
Ha, gezinelim.
Hadi.
Bir de var galiba burada yiyecek içecek.
Arif'e seslen.
Arif.
Hadi gençler. Gençler, Yağmur. Hadi gel karşıya gidelim.
Allah.
Burada standart oyuncaklar var.
Eren buna binecek. Sıraya gir.
O... Ama biz ona bindik. Dönüşte biner.
Binecek. Bak sıraya girmiş.
O zaman ben size arkadaşlar şurada atları göstermek istiyorum. Burada atlar var. Yağmur biraz önce bindiği şeye bindi. Burada atlar var. Burada atlar var. Atlar da çok güzel.
Genel hatlarıyla böyle. İlk izlenim güzel. Evet. Benim küçük yeğenim var. O da biniyor. dört yaşında. Şimdi ileri tarafa gideceğiz.
Sormadan gidiyorsun.
İleri tarafa gidelim. Bu tarafa gidelim.
Ya gel kaçmasın, şu tarafa gidelim, gezelim biraz.
Bu tarafa gidelim. Bu ilk bölümdü arkadaşlar. Ee, bunu tamamladık. İkinci bölüme geçeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.